Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta dünyanın en iyi tırnak salonunu yapmaya çalışacağız. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, şimdi stepleri yapacağız. Arkadaşlar yolumuz açıldı. Hadi bakalım, step by step ilerliyoruz. Zeminimizi de yaptık. Bu arada doksan dokuz paramla ben neler yapacağım acaba? Resepsiyon kaydı. Yes! Paracıklarımı buraya koyayım. Çok kazandım ya. Evet arkadaşlar, sıra sıra nail e, şey yaptık, tamam. Nail şeyi yalnız. <laughs> Başka ne yapıyorum dostlarım? Yes, buradan da alıyorum. Haydi biri geldi. Hoş geldin ablacığım, hoş geldin. Tırnak, en iyi tırnaklar bizden sorulur canım. Buyur gel, nereye gittin? Oo, gittin. Gidiyorsun sandım kız. Gel gel, otur buraya gel. Şimdi. Oh my god, bir dakika. Ablacığım artık müşterinize dokunarak ona manikür yapabilirsiniz. Şimdi ne istiyorsun? Beni şaşırt diyorsun. Seni yosunlu fısıldayla şaşırtabilirim. Şöyle. Bence böyle olsun ablacığım. Ne düşünüyorsun? Seni pembe yaparak şaşırtayım o zaman. E mutsuz bu. Niye mutsuz? Arkadaşlar bir puan verdi. Allah kahretsin seni kadın. Kadın niye bir puan verdin kadın? İnanamıyorum. Neyse. Hazır şunları alalım hadi ya, aman işte. Bu yüzden gelmiyorlar. Buyurunuz beyefendi. Buyurunuz. Siz niye böyle teker teker gidiyorsunuz? Giriş duvarım da yokmuş böylece. Evet. Şöyle büyütüyoruz alanımızı. İyi, bundan para yok. Bu kim? Hayırdır bacım, sen kimsin? Abi geldim geldim geldim. Lütfen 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 geldim. Dur. Heh. Daha taze bir şey istiyorum. Turkuaz ve yeşil tonları, yuvarlak ve karı tırnaklar, yeşil noktalar ve aurora yıldızları. Hemen nasıl açıyorum? Açamıyorum. Tamam, aç aç aç. Favorilere eklensin. Hemen açıldı. Sen yuvarlak istiyorsun ve yeşil. Yeşil istiyorum. Amanin ya, dur ya, dur bir dakika ama. Yeşil yüzde dört mutlu. Şimdi yani neden yüzde dört mutlu olduğunu ben anlamadım. Şimdi tırnak cilası, pamuk şeker, orman yosunu. Ay param yok ki alayım. Abicim alamıyorum ki, bu kadar var. Şu ne? Toz gökü ne ya? Toz gökü. Allah Allah, bu da bir puan verdi. Neyse arkadaşlar, ne yapayım? Ne yapayım yani, yapacak hiçbir şey yok. Ee, tam olarak çözemedim. Ama bak paracıklar geldi. Bir şeyler geldi aman diyeyim yani şuralardan. Ön giriş pencereleri alalım. Ön giriş kapısı bir kapımız olsun. Tamam, resepsiyon. Oturma alanınız var. Buyurun ablacığım, hoş geldin ablam. Ablam ablam gel bakalım gel.
Yetersiz Robux. Sürekli yetersiz Robux ama yani. Yetti gari be. Yetti gari. Neyse çok güzel bir şekilde halledeceğiz biliyorsunuz. Ee, buyur güzelim. Buzlu ve serin bir tasarım yapabilir miyiz? Yosunlu ve pasta turka... Ne? Pasta turkuaz, oval veya yuvarlak tırnaklar. Şimdi sana oval yapmayacağım. Buradan color'ımı alıyorum. Color'ımı alamıyor muyum? Etiket neymiş? Aa, bak böyle şeyler de alabiliyorum. E benim paraları harcamayın bari arkadaşlar. <laughs> Çünkü sıkıntıdayız yani. Bak bunları almamız lazım. Şundan alalım sana ablacığım o zaman. Sana şöyle güzel tırnaklar hediye ediyorum benden. Tamam. Thank you darling. Tekrar gel. Bana bir puan vermekten e, sıkılmadınız ama artık. Ben bir parayı artık harcamayayım da arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz. Bir de şuraya bir birini almam lazım resepsiyona. Farklı tırnak almam lazım bir de. Of çok sıkıntı ya. Sürekli para lazım burada. Buzlu limonata düşünüyorum. Yumuşak sarı veya pembe oval. Şöyle nasıl canım? Elimizde üç ojemiz var. <laughs> Daha yeni açıldık lütfen. Evet daha yeni açıldığımız için böyle ilerliyoruz. Şimdi yine bir puan verdi bana. Şurada param varmış ya. Kız bunlar ne ara birikti kız? Anam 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 anam. E benim çok param oldu şu an. Gel gel hemen gel hadi. Hadi gel çabuk. Çabuk çabuk. Ee, evet ne istiyorsun? Haydi dostça sevgililer günü deneyelim. Hmm, tamam. Şimdi etiketlerden kırmızı alacağım. Oha yuh. Param kalmadı be. İnanamıyorum ya. Neyse. Mutlu edeceğiz bunu arkadaşlar. Öyle düşünün. Ya bu niye olmuyor? Etiket ha. Şöyle. Hepsinde pembe pembe. Bence artık beğenirsin yani bunda. iki puan ver. Nasıl ya? Allah Allah. Döveceğim ha sizi. Vallahi döveceğim yani. Şurada da param var mı? Çok da yokmuş. Az var. Şuradan bir tane daha alalım. Bana bir çalışan lazım. Çalışan. Bak bir sürü şey vardı. Çalışan lazım abi. Çalışan nereden bulacağız? Gel abim hoş geldin. Gel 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 gel. Erkekler de tırnaklarını yaptırıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bu nereye oturdun acaba? Nereye geleceğim? Bir de bak öyle bir problem yaşıyoruz ama şu an. Sıkıntı. Buyur abi. Ha, ne istiyorsun? Doğum günü partisi ışıltısı geliyor bana. Ne yazıyor? Göremiyorum ki. Lazer sarısı uzun veya kare tırnaklar. Uzun olsun. Sarı noktalar diyor. Sana ben şey alayım gel. Gel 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 gel. Tırnak cilası. Lazer limonu alayım. Bununla paracığımı da buna verelim. Hadi. Sana benden lazer limonu. Sarı nokta. Gayet güzel. Gayet güzel ama lütfen. İki puan verdi bak.
Sarı istiyorsa sarı alacaksın arkadaş. Vallahi arkadaşlar bunlara böyle. Hoş geldin ablam. Güzel ablam. Gel buyur ablam. Oo, iki kişi geldi. Ana hızlı hızlı. Ay benim hemen birilerini bulmam lazım ya. Bekleyecek şimdi bu. Aa, çalışan çalışana para yok mu? Vallaha manikür. Resepsiyon da alalım. Barista da alalım. Barista neymiş kız? Hani e, ne istiyorsun? Cesur kırmızı veya aksesuarlar. Uzun aksesuar. Sana o zaman şekerli elma alıyorum canım. İki buçuğum varmış zaten. Alamıyorum. Kiraz. Şu kirazı ne kadarmış? Oha. Böğürtlen mutluluğu. Şekerli elma. Şekerli elmaya da param yok. Ablam sana şun, bundan da alamıyorum. Abla sana kalp veya kırmızı. Tamam. Şöyle. Şöyle farklı. Unique, unique, unique tasarımlar. Yuhu. Çok iyi. Şöyle şöyle. Bence çok iyi oldu. Bir şey diyeyim mi? Bir puan verdi ama. Sorry. Sorry. E bir şey diyeceğim. Hani benim aldığım çalışan? Hani benim çalışanım ya? Sanat kulübünün cesurluğu neon yıldızlar, mor lekeler. What? Uzun veya kare tırnaklar. Uzun istiyorsun. Ee, mor lekeler. Abla mor leke ben sana nasıl yapabilirim acaba? <laughs> Etiketlere bakalım. Mor leke. Aa, yıldız olsun. Hadi şundan alayım bari. Hadi bütün paracığımı buna verdim bak. Yani değdin, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi aferin iki yıldız. Aynen öyle, böyle çalışın işte. He, bu da şey mi? Evet evet evet. Hani ben resepsiyonist almıştım. Kız çalış, aferin sana. Gelin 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 arkadaşlarım, gelin. Benim şuralardan paracıklarımı toplamam lazım bu arada. Çalışıyor, resepsiyonistimiz var. Evet, hazır gelmişken. Ee, benim bir tane daha çalışan almam lazım. Bir manikürist daha. Bir manikürist daha. Haydi bakalım. Gelecekler şimdi. Şuradan bir tane daha açtık. Station'da aldık. Tamam hadi manikürist gelene kadar ben geldim abla. Rahat bir sonbahar enerjisi istiyorum. Yuvarlak veya kare tırnaklar. Şöyle yuvarlak, belki biraz altın yıldızlar. He. Yuvarlak veya. Şimdi sen sonbahar istiyorsun ya, ben sana sonbahar kara kiraz aldım, tamam mı? Kara kiraz çok güzel bir sonbahar rengi bak. Bak inanılmaz iyi oldu şu an bacım. Bacım şunlardan da şöyle yap bak, farklı. Unique. İki puan vermeliydin ama bana şu an. Ama niye vermedin? Bak abim gelmiş, benim aldığım kız nerede acaba? Neredesiniz? Mor ve eğlenceli bir şeyler istiyorum. Mor yıldızlar, kalpler. Bu mor değil. Mor ve eğlenceli bir şeyler ha?
Kalbimiz nerede bizim? Hı, şuradaymış kalbimiz de. Şuralarda kalp olsun. Şöyle sana direkt tasarım. Tasarım harikası. Yine mi yok? Aman yani. Aman yani. Heh, gelin gelin gelin. Arkadaşlarım. Aferin, çalışın böyle bıttıklar. Çalışın. Aferin size. Aferin. En iyi tırnaklar bizde olacak canım, tamam mı? Kız bubudik. Bubudik. Aferin, çalış böyle. Aferin kız. Kız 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 kız. Bir şey diyeceğim ben hazır buraya gelmişken. Diyorum ki şuraya bir oturalım ha, insan gelsin. Gelin abim, gelin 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 gelin. Seri gelin, seri seri seri. Gel bakayım, ben sana tırnak yapacağım şimdi. Piknik güneşi düşünüyorum. Altın yıldızlar, sarı noktalar. Şimdi stiletto buradan ben bir alayım. Şimdi en çok ne olabilir sizce arkadaşlar? Güneş patlaması. Oha, yedi ne ya? Kraliyet yakutu. Sonbahar cevizi. Para kalmadı. Para kalmadı. Pembe yaprak. Pembe yaprak deyince bak bunlarda anahtar limonu, mercan, bal falan filan. Okey. Sen ne istiyordun? Altın yıldızlar veya sarı, altın veya kahverengi. Altın veya kahverengi. Şu sana güneş patlamasından veriyorum. Şöyle üç tırnak. Altın veya kahverengi. Bir de şöyle. Böyle olsun. Olur mu? Ha? Şunları da şunlardan eklesem. Daha ne istiyorsun ama? Ama daha ne istiyorsun? <gasps> Arkadaşlar bu hiç beğenmiyor ya. Beğenmiyor ya. Şimdi şuradan ben bir paracıklarımı toplayayım hazır. Bir tane daha açalım. Bu neymiş? Temiz çöp. Aa, o ne? Öyle. Aa, temiz olduğu için ben çöp ne aldım? Oo, artık şeylere de başlayacağız bakın. Şey tırnakları arkadaşlar. Kalıcı oje falan yapacağız. Bir tane daha çalışan alıyorum. Ben niye barista aldım bu arada acaba? Bizim kahve alanımız mı vardı, ben barista aldım arkadaşlar. Ablacığım dur, geldim abla. Sabah kulübün cesuru, uzun kare tırnaklar, neon yıldızlar ve mor lekeler. Şöyle iki tırnağı, tamam mı? Mor leke. Parlak violet. Violet bu olsa gerek. Bu değil de. <laughs> Bana göre en yakın bu ama beğenmedin. Olsun. Evet, farklı farklı unique çalışıyoruz yani. Bunlar bayağı iyi yapıyor yalnız bu arada. E bu, ben mi mutsuzum? Ben anlamadım ki ya. Arkadaşlar mutsuzum herhalde. Tamam, yine size tırnaklar alacağız. Arkadaşlarım temiz çöp deyip para kazanacağım yine. Değil mi? Ne kadar kazandım? Yok, kazanmadım. Niye kazanmadım ben? Allah Allah. Evet, başka neler alabiliriz arkadaşlarım? Bu da benim baristam mı? Yine temiz çöp. Ne alakaysa algılayamadım ben yani gerçekten. Evet, şuradan ilerliyoruz yine. Bir tane daha aldım. Arkadaşlar bunlar ne gerçekten çözemedim bak ben. Bunlar bana hiçbir şey kazandırmıyor ki. E ne diye var? Bitki alalım, bitki çok lazım çünkü. Lazım abi tabii ki de. Yani başka neler? Artık bir pencere mencere bir şeyler almamız lazım, farkında mısınız? Aynen, bir duvar lazım yani. Değil mi? Aynen öyle. Şöyle.
Ay paracıklarım kalmadı yine. Şuradan paracıklarımı toplayayım. Bir de böyle bir problem var yani. Teker teker topla. Resepsiyon art. Canım bir sürü para kazanmışız. Aynen öyle, şu duvarı da tamamlayalım. Bir duvarımız daha tamamlansın. Paracıklarımıza bakalım. Aferin kız sana. Bu şükufe çok iyiymiş gerçekten. Bunun adına şükufe koyuyorum ben. Arkadaşlar resepsiyon bitkileri. dört bin beş yüz dolar nasıl resepsiyon bitkileri ya? Çok pahalıymış bitkiler. Evet, wall art diyorsun. Sende hiç para yok herhalde bacım. Hiç çalışmamışsın dostum. Bunlar niye çalışmıyor hiç? Bir tane daha çalışan alayım. Nerede manikürist? Daha bir tane daha resepsiyon. Resepsiyona paramız kalmadı. Okey, manikürist aldık. Birazdan gelir. Şimdi buna para yok. Burada ben gideyim azıcık paracıklarımı toplayayım da. Lazım çünkü. Evet. Yetmiyor farkındaysanız. Bal kabağı tonları, yuvarlak veya kare tırnaklar. Ee, belki biraz altın yıldızlar. Bal kabağı tonları. Bal kabağı tonları bence budur. Şöyle yapsam. Bakayım başka bal kabağı tonu. Mesela bronz alev. Bak bu. Bu iyi de çok iyiymiş de para yok. Paramız yok. altı yüzmüş. Bak bu, bundan alalım dur. Armut belleni. Yıldızlar veya kırmızı noktalar. Etiketlerden kırmızı noktamız var mı bizim? Kırmızı nokta alalım. Ablam kırmızı nokta istedi çünkü. Şöyle hepsine kırmızı nokta. Şunu da değiştirek bari arkadaşlar. Olmadı böyle. Tamam, nasıl? iki puan. Eyvallah. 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 Eyvallah abi. Hadi çalışın ya. Üf, hiç çalıştığınız yok ha. Kim sen ne kadar aldın? İyi, sen çalışmışsın. Seninkileri beğenmişler. Aferin. Çalış böyle kızlar. Kızlar çalışın, paracıklar lazım arkadaşlar. Ya çalışmazsanız sizin maaşınızı nasıl öderim? Ödeyemem ablacıklarım. Evet, iki resepsiyonistimiz var. Ee, bunu yanlış yaptık herhalde yani. Ne alaka iki resepsiyonist? Bir tane yeterdi abi. İki taneyi ne yapayım ben? otuz üç mü? Uhu. Hemen döşüyoruz. Allah'ım bu nedir? Ne kadar güzel oldu buralar. Şu duvarımızı da bir kapatalım. Yani nasıl bir duvarın içindeyiz? <gasps> Ay ama çok iyi olmadı bu arkadaşlar. Pencereyi de al. Tırnak cilası süslemesi. Buna para çıkıyor. Para yetmedi buna para. Buna paramız yetmedi abim. Şunları alalım. Biriken paralarımızı alıyoruz hemen. İşin kötü yanı sadece tırnak konusunda yetersiziz. Yani oje falan yok. Onlar da bence pahalı. Ama diyorum ki yani önce bir şeyimizi tamamlasak daha iyi olur. Kafe tezgahı. Oo, baristam var zaten hazırda bekliyor da. Hemen kafe tezgahı yapmam <laughs> lazım. Para lazım önce alıp. Oh, on iki. Hemen kafe tezgahı yapıyorum. Baristam da gelir birazdan. Hadi barista. Kız çalış çalış. Aferin size ya. Ne iyi oldunuz siz böyle ya. İyi ki almışım ben sizi. Oh, on beş. on beş gayet iyi.
Şimdi arkadaşlar, kahve tezgahı dekorasyonu. Gerçekten buna mı ihtiyacımız vardı? Önce bir mutfak alaydık iyiydi ya. Hemen dekorasyon almam. <laughs> Ama çok iyi oldu yani. Kahve de böyle bir şeye lazım. İhtiyaç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sıfır lira. Niye kazanmıyorsun sen hiç? He? Vallahi işten atarım bak seni ha. Hiç kazanmıyorlar ya. bin beş yüz çok az kazanıyorsunuz ya. Dur dur, bunu almayacağım zaten. Oo arkadaşlar. Yani ne yapmalı ne etmeli? yirmi kazandı. Aa, ben şimdi hemen giderim kahve tezgahımı alırım, tamam mı? Baristam da burada mal mal durmaz. Çalışır artık. Boştan yere şey veriyorum ya. Para veriyoruz be. Oo, çok pahalıymış bunlar. Bunlara şu an param yok. Param yok, çalışmam lazım. Herkes kahveye gidiyor da. <gasps> Kahvede bir şey yok canlarım. Siz gidiyorsunuz da. Aferin kız, ne kadar kazandın? Hiç kazanmamış. Allah seni kahretmesin. La bu niye bekliyor burada ya? Abi sen mal mısın? Niye bekliyor? <laughs> Kırmızı anı istiyorum. Kırmızı kalpler veya kırmızı noktalar. Şimdi sana kırmızı şöyle armut belini ve kırmızı kalp ekleyeceğim. Kırmızı pembe, şuralarda pembe kalp eklersem çok iyi oldu bu arada. üç puan vermen lazım da. Şaka mısın be sen? Bu sıfır lira kazanmış vallaha. Çalışın arkadaşlar, yoksa hiçbirinize ekmek yok ha. Seri çalışın ya. bin dolar ne be? Hızlı çalışın be. Bak bu ne güzel çalışıyor. Aferin kız sana. Aferin kız. Sen var ya topluyorsun her şeyi ha. Şimdi evet, artık şunlara girmek lazım. Kek, kahve makinesi. E bir zahmet kahve makinesi almalıyız. Tamam, en azından kahve makinesi alındı. Şöyle bir kendime bakmak istiyorum. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte en iyi tırnak salonu yapmaya çalıştık ve gerçekten bunun devamı gelecek. Ve en iyisi olacağıma emin olabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonrakinde Robux alıp daha fazla para kazanma challenge yapacağız. Hoşçakalın.